Görünüşe göre Breeze haritası bir kere daha değişiyor. Selamlar herkese. X üzerine MarkPat bir görsel paylaştı kendi sayfasında ve burada Breeze haritasının değiştiğini görüyoruz. Yani mini haritadaki ikonlardan eskisi gibi kapatıldığını, bu A tarafına gelen tünelin. Bunun nedenini pek anlamamakla birlikte bu video içerisinde bunu konuşacağız. Ya bu olabilir, olmayabilir. Riot belki bunu deniyor olabilir şu anlık. Çünkü daha önceden yaptıkları bir aslında değişimdi ve beğenilmemişti. Breeze haritası hakkında çok fazla soru almıyorum zaten. Gelecek mi gelmeyecek mi diye, ama oyuncuların bazıları da beğenenler tabii ki de, özellikle Valor Leaks buna başı çekiyor. İşte Breeze haritası ne zaman gelecek? Breeze'e ne oldu? Unuttunuz mu tarzında soru soruyorlardı son zamanlarda. Riot bunu unutmamış. Aslında değişim yapacakmış bu harita özelinde. Bu harita pek beğenilmiyor. Nedeni ise uzak fightlar. Yani büyük bir harita. A'nın arkasından da, main'den de, mid'den de, şuradan da, buradan da mesafe savaşları içerisine girdiği zaman bayağı uzuyor. Bundan dolayı da iki tane etmen öne çıkıyor savaş yaptığınız zaman burada. Birincisi senin ve karşısının pingi, yani sunucuya verdiği reaksiyon. İkincisi ise aslında düzgün eğim alabiliyor musun oraya? Çünkü araya ping etmen de girdiği için Breeze'de ya vurdum gitmiyor falan filan bayağı çok oluyordu. Uzak mesafe olduğu için ve biraz istikrarsız uzak mesafe savaşları Valorant içerisinde operatör kullanmıyorsanız. Hal böyle olunca Breeze'de kaldırılmıştı zamanında. Öyle bir zaman hatırlıyorum ki ben çok kötü bir harita şeyi vardı aktif harita havuzunda sıralaması. Breeze bunlardan bir tanesiydi. Yani onu atlattık ve kaldırılınca bayağı sevinmiştik. Şimdi ne değişiyor peki? Onu söyleyeyim sizlere. A tarafındaki bu tünel var ya, şu an ekranda gösteriyorum. Rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz ya. Önceden bir kere kapanmıştı bu tünel. Böyle denenmişti ama bu sefer de hani saldıran taraf için bayağı kötü oluyor. Ya main'den gideceksin ya da mid'den gideceksin. Defans mid'in kontrolünü kolay bir şekilde alabiliyor. A main'i alamıyor ama bu da A'ya gitmek için biraz hani nasıl desek saldıran kısmı kısıtlıyor. B'ye gitmeye daha fazla zorluyor. B biraz daha kolay kaçıyor burada. Beğenilmediği için bu değişim geri alınmıştı. Oradaki tünel açılmıştı eskisi gibi. Şu an kapandığını görüyoruz. Breeze'deki problem bu muydu? Bilmiyorum onu. Bunu çözsen bu düzelmeyecek. Haritanın tamamı düşünce olarak kötü bir harita. Seni bir şey yapmaya zorluyor. Ama şu an böyle bir değişim var. Hani yarınki yama ile birlikte gelecek demiyorum. Büyük ihtimalle Champions sonrasındaki kısma sarkar. Ama Breeze geri gelecekse şu an bu değişim deneniyor. Açıkça söylemek gerekirse haritayı beğenmeyen birisi olarak bu haritanın bu şekilde gelmesi oyunu biraz daha bozar. Yani Breeze kaldırılmışken yeni gelen ajanlar da Clove olsun, işte atıyorum Gekko olsun, işte Tejo olsun, bunlar da oradaki boşluğu kapatacak türden ajanlar değiller. Hal böyle olunca haritanın geri gelmesi için bir sebep yok. Zaten çoğu kez değişti bu harita. Hani biraz rafa mı kaldırsak? Baştan yapılmayacaksın tabii ki de harita. Breeze böyle bir harita çünkü. İlla ki seveni vardır. Yani seveni olan da yorumlar kısmı şimdi sen bu harita için bunları nasıl diyorsun yazacaktır. Haritaya bir şey demiyorum. Harita kötü yani. Genel olarak ben Düşüncemi aktarıyorum senin gibi. Videoyu da kapatayım aynı zamanda burada. Yeni yamamız da bir gün ileriye ertelendi bu arada. Tatilin bir şeyler varmış. Yani kafalarına göre artık erteleyip işte ileriye doğru alıyorlar bazı şeyleri. Artık ne tatili var sonunda bilmemekle birlikte. Çarşamba gelecek ama Perşembe günü gelecek. Yani Perşembe günü Champions yaması geldiği gibi de Cuma'nın ilk saatlerinde Champions koleksiyonu gelecek. Herhangi bir değişim olmadı koleksiyonun gelişinde. Bunu söyleyeyim sizlere. Evet, bu da videomuzun sonuydu aynı zamanda. Kendinize iyi bakın. Her zaman olduğu gibi diyorum. Sağlıcakla.